Herkese tekrardan selam gençler. Evet, ben nasıl bir insanım? Ben insanlıktan çıkmış bir insanım arkadaşlar. Şimdi girdik abi. Şu an canlı yayın şeyine bakıyorum. Bakıyoruz, bakıyoruz. Tabi bu liste dışı şu an. Ama ne komik. Şimdi hemen alalım. Herkese açık. Açık yapalım, açık. Şöyle abi. Gelelim. Şuradan liste dışını kaldıracağım da dur. Azıcık kasmasan diyorum. Bu arada arkadaşlar diğer bilgisayarda değilim. Çünkü şu anda başka bir yerdeyim. Şöyle bir evet, herkese açık. Açık yapalım. Evet. Tamamdır. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi, hoş geldi, hoş geldi yani. Evet. Ondan sonra şuradan YouTube'umuzu açalım arkadaşlar. Tabi bekleyin. Burayı size gösterecek değilim. O yüzden 2 dakika ekran kapamayı durduruyorum gençler. Evet, durdurdum. Şimdi gençler bir yazı ayarlamam gerekiyor 2 dakika. Şöyle. O sırada sizler de bir like'ınızı atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi gençler bir şöyle bir tane yazı ayarlamam gerekiyor. O sırada sizlere bekletiyorum. Çok özür diliyorum. Şimdi gençler hemen ayarlıyorum. Evet, yayına girmişiz zaten, YouTube'a da çok rahat bir şekilde yansımış. Bu arada gençler şu anda iki bilgisayar değilim. Bunun da haberini vermek istiyorum yani. Evet. Bir like tam güzel ama iki kullanıcı izliyor. 2 like olduk, güzel. Şimdi şu an size siyah ekran olduğunu biliyorum çünkü bir işle uğraşıyorum. Şöyle şuradan arka planlayayım. Şöyle güzel bir şey yapacağım da gençler. Şu. Alalım. Evet. Ondan sonra da şuraya gelelim. Şöyle.
İşte bir şunu halledeyim. Ekrana vereceğim sizlere zaten. Ama halletmem gerekiyor ilk önce. Şöyle. Nasıl yapsak? Şuraya gelelim o zaman. Bekleyin gençler. Bu arada yeni gelen arkadaşlar yayını paylaşsın lütfen diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi gençler mikrofonu kapatıyorum 2 dakikalığına. Evet gençler, ekran birazdan gelecektir yazısında eklemiş olduk. Şimdi şu canlı sohbeti ayarlamayı deniyorum ama bir türlü bir bok beceremedim. Şimdi şu ayarla gözüküyor ama dur, onu oraya alsak. Şunu şuraya alsak. Evet gençler, ekran birazdan gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle birkaç ayarlama üstünde uğraşıyorum.
Evet. Şimdi gençler şu canlı sohbeti hala ayarlayamadım. Neden ayarlanmadı lan? Ayarlı gözüküyor ama bekleyin gençler. Bir de canlı yayında ayarlamam gerekiyor galiba. Şöyle abi. Allah Allah, değişik. Cidden değişik çünkü var gözüküyor gençler. Hatta kocaman yani. Ne diyeyim. Şimdi gençler birazcık fan sesim geliyor olabilir yayına. Gerçekten çok özür diliyorum. Arkadaşlar ne oluyor lan? Şimdi bak. Gençler şu an 2 GB yok 4 GB RAM'li bir bilgisayarda olduğum için şu an cidden sinirlerim çok bozuk abi. Sohbet tekrardan eklemem gerekecek galiba. Tamamdır. Şimdi şöyle abi. Şurayı sil, şunu yapıştır. Tamam de. Yine mi gözükmüyor? O zaman şöyle diyeceğiz gençler. Bekleyin. Hemen bir şeye gitmem gerekiyor. Canlı yayınıma. Şöyle bir gideyim hemen. Chat'i oradan almamız gerekecek. Şimdi bakın yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Birazcık bekletiyorum sizleri çünkü canlı yayını ilk açtığımda biliyorsanız birkaç ayar yapmam gerekiyor. Ve adını unuttum. <sighs> Dün akşam açtığım canlı yayında gençler maalesef ki yan bilgisayardaydım. O daha iyiydi. Bu bilgisayar daha kötü. O yüzden neden maalesef dedim. O da <laughs> oğlum bu ne? Yanlış yanlış şeyler açılıyor gençler masa üstünde. Bekleyin.
Evet gençler, şimdi ayarları çektim ama hiçbir şey olmuyor. Değişik. Değişik abi, değişik.